Selam hepinize, merhaba sevgili takipçilerim. Ben Oğuz Sasi. YouTube kanalımın en altında bulunan oynatma listelerinden e, nedir, nasıl yapılır isimli oynatma listesinin yeni videosundasınız. Bu videoda size Sony W H C H beş yüz on isimli bu modelin bir buçuk sene önce iki yüz elli liraya almıştım. Şimdi yedi yüz lira falan olmuş. E, çok çok e, büyük bir dezavantajından bahsedeceğim. Evet, Sony diye çok güvendim. Kesinlikle hala Sony en sevdiğim markalardan biri. Ee, ve çok kaliteli ürünleri oluyor. Tamam, her şey çok güzel. Sesi mesi bilmem ne. Neyse, o kadar özelliklerinden size bahsetmeyeyim ama şöyle söyleyeceğim. Bu e, kulaklıkta, bu kulaklıkta bir özellik var. Echo özelliği. Ve bu Echo'yu kapatamıyorsunuz. Turned off olmuyor. Nedir bu? Echo bildiğiniz, işte konuşuyorum şu an. Çift ses duyun arkadan. Bir tane daha ses duyun o. Echo bildiğiniz gibi. Bunun Sony tarafından Sony'nin internet sitesinde paylaştığı özelliğin adı sidetone. Yani yan ton mu diyorsunuz işte Türkçesinde? Yan ton, sidetone. Ben Echo'yu öyle çevirmişler. Herhalde isim hakkı falan mı alınıyor bu Echo kelimesini de yani, bilmiyorum. Neyse. Ee, bu kulaklıkta bu özellik kapatılamıyor. Donanımsal olarak kapatılamıyor. Çünkü bu bir budget kulaklık. Bakın burada düğmeleri nerede o? Heh. Bakın burada düğmeleri var. Şuraya bakın. Bakın burada böyle düğmeleri var. Fakat herhangi bir e, sidetone özelliğini kapatma düğmesi yok. Şurada da mikrofonu var ve U S B Type-C girişi var falan filan. yirmi beş saat otuz saat civarında pili falan gidiyor diye aldım dediğim gibi. E, beraberinde tabii bir U S B dongle falan gelmiyor. Ve U S B dongle gelmediği için de masaüstü bilgisayarınızda eğer anakartınızda kasanın içinde falan Bluetooth'unuz yoksa o zaman e, tutuyorsunuz, yani kullanamıyorsunuz. E, dolayısıyla bir tane U S B dongle almanız şart. Zaten son on yılda çıkan laptopların hepsinde vardır. Tabletinizde vardır, telefon, telefonunuzda vardır. Onlara değinmiyorum ama bunu da unutmayın yani bu kulaklığı alırken. Tabii katlansaydı da güzel olurdu J B L gibi. Neyse, çok şeylerine girmeyeceğim. Nedir, nasıl kullanılır, nedir bu? Şimdi nasıl kullanılır'a geleceğiz ve o özelliği e, side, sidetone yani echo özelliğinin e, Sony kendi internet sitesinde demiş ki, biraz da tabii e, şeyle alakalı bu çevre seslerinin demin de söylediğim gibi ama <clears throat> bazı modellerde <laughs> ne oluyor? İşte Sony demiş ki bu demiş bazı modellerde kapatılabiliyor. Bazı modellerde hakikaten düğme var. Herhalde daha üst modellerinde falan. Ee, şimdi size bunu nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Çünkü diyelim ki e, ara, arandığı zaman siz arama, burada gelen çağrı var. Bastığınız zaman ona dışarıda kulağınızda bu varken falan birdenbire e, video kapanıyor ve e, çevredeki sesleri duymaya başlıyorsunuz. Araba, insan, kuş, ayağınızla yürürken ayak sesi, adım sesi, yok elinizi böyle e, cep telefonunuza sürerken onun sesi, çok da iyi mikrofonu var falan. A, ve kendi sesiniz. En kötüsü de kendi sesiniz. Kendi sesinizi de duyuyorsunuz, çevre sesi de duyuyorsunuz. Hiçbir şekilde donanımsal yazılımda kapatma özelliğiniz yok.
E, dolayısıyla hiç şey demeyin yani öyle bilgisayarda işte sağ alta gelirim, mikrofon ayarına sağ tıklarım, oradan işte ses bilmem nesine basarım, buradan ses düzeyi karıştırıcısı kayıta basarım, oradan mikrofona gelirim, sonra oradan düzeyleri kısarım falan. Hayır, olmuyor, kısılmıyor çünkü hiçbir şekilde kısma özelliğiniz yok. Ya da diyelim ki bilgisayarınızda biri aradı sizi, siz film seyrediyorsunuz bununla falan. E, birdenbire biri aradı e, ve siz burada çağrı butonuna bastınız, ne var diyorsunuz ya da Skype, Skype'tan biri aradı falan, mouse'tan Skype'ta e, konuşmaya basıyorsunuz. O sırada Ee, yine kendi sesinizi duyuyorsunuz ve etrafın sesini falan duyuyorsunuz. Çok e, berbat bir durum. Dolayısıyla bu kulaklığı alırken bunu hesaba katın. Çünkü pişman ol, pişman olabilirsiniz. Özellikle dışarıda cep telefonu kullanıyorsanız ve konuşma yapmanız gün içinde çok sosyal bir insansanız, sürekli konuşma yapmanız gerekiyorsa falan ya da ne bileyim işte bilgisayarda en azından yayın yapacaksanız, ki ben göreceksiniz bundan sonraki ilk yayınım YouTube'da yayın yayında bunu kullanacağım. Ama nasıl kullanacağım? Şimdi geldik nedir, nasıl kullanılır? Aha böyle kullanacaksınız mecburen. Burasında mikrofon var bak. Görebiliyor musunuz? Heh, bak mikrofon. Bunu böyle böyle çeviriyorsunuz. Mikrofon şuraya geliyor. Nerede o? Heh, buraya geliyor. Bunu da kafanıza takıyorsunuz. İşte buradan böyle konuşuyorsunuz. Bundan sonraki yayınımda böyle bu işi çözeceğiz. Yoksa kafayı yiyorsunuz. Resmen çıldırıyorsunuz yani. Kendinizi duymaktan yayın sırasında falan. Gittim hatta dedim ki ulan yaka mikrofonu falan mı alayım dedim. Gidiyorum bakıyorum yaka mikrofonlarına. Type-C var, bilmem ne var. Benim bilgisayarda bir de onun dongle'ını al efendim. elli lira altmış lira ona ver. Şeye üç yüz lira ver bilmem ne. Hiç beni kurtardı yani. Yani sonuç olarak bundan sonra YouTube'daki e, YouTube'daki anlık yayınlarımı, gümüş yayınlarımı falan bununla rahat bir şekilde size etrafta dolaşırken yapabileceğim. E, pratik olacaksınız oğlum. Hadi bay bay. Sakın bu kulaklığı almayın. Sidetone özelliği, sidetone özelliği var ve kapatılamıyor. Bunu alırsanız alın, alın ama yayıncıysanız da alabilirmişsiniz. Evet. Yani fiyatı da uygun. Evet alın. Ya, ya da almayın ya da kapatılandan alın. Ne bileyim iki yüz üç yüz daha verin. Kapatılanı vardır bunun herhalde bir üst. Ya da ne gereği var, ne veriyor. Yaka mikrofonu al onun yerine. Ama alma. Yaka mikrofonuna da gerek kalmadı. Ee, ama al. Yoksa yaka mikrofonun kablolu olur. Kablolu olursa kısa oluyor kablosu. Ama kablosuz olursa da bu sefer dongle alacaksın. Yok almayın. Ya da alın bence. Ya da almayın ya. Ne bileyim ya. Alabilirsiniz aslında. Yerinizde olsam almam. Vallahi ben büyük bir şeyle gittim aldım. Gerçekten çok işime yaradı. Ama şimdiki kafam olsa almayabilirim. Şimdiki kafam burada. Almış oldum. Takayım kafama, dur bakayım. Ha. Alayım mı? Almışım zaten. Ne yapalım? Böyle kullanacağız ya da yayında falan. Vallahi bu da böyle bir seçenek olabilir. Keşke almasaydım ya.
En azından bundan sonra öğrenmiş olduk. Sidetone özelliği olan bir kulaklığı alıp almama konusunda çok çok dikkatli olacağız. Kapatma özelliği olması lazım. Butonu var orada. On off butonu var. Buna bakın kulaklıklarda. Ya da bakmayın bakmayın. beş yüz lira daha oynuyor, boş verin. Gelin benimkini al, şey bunu alın, bundan alın daha iyi.